İki genç kızı ne yazık ki sapkın bir zihniyet yüzünden kaybettik. Peki neden? Toplum sağlığını, toplum davranış biçimlerini etkileyen faktörler hangileri? Çocuklarımızı, gençlerimizi koruyamıyor muyuz? Devletin ne yapması gerekiyor? Psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Defne Tamer Gürol Ulusal Kanal'a değerlendirdi sorularımızı. İşte ayrıntıları.
Ekonomik, kültürel, siyasal ve birçok farklı gelişme toplumun ruh sağlığını yakından etkiliyor. Kültürel bombardıman gençleri olumsuz etkilemeye devam ediyor.
Şimdi bu gençler neyle karşılaşıyor? Bir kere sosyal medya, bu online platformlar tamamen kontrol dışında gençlerin o ben kimim sorusunu ararken, değerler sistemi oluşurken buna yön verir bir hal alıyor. Gençlik hep böyle büyüdü bugüne kadar.
Gençlerin erişkinliğe geçiş döneminde kendilerine idol olan ünlüleri taklit ettiğini belirten psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Defne Tamer Gürol, dijital platformların gençler üzerindeki olumlu veya olumsuz etkilerinden bahsetti.
Tabii ki internet bilgiye ulaşımda ve hayatı kolaylaştırmada çok etkili, iyi bir yöntem ama bu denetlenmediği zaman bir takım şiddet dahil, sapkınca cinsellikler dahil, uyuşturucu dahil ama hiçbiriyle bunlarla sınırlı olmayan bir algı bombardımanı altında kalıyor gençler. Açın bakın bütün o animeler, çizgi filmler, erişkinlere yönelik dizi filmler, çiğ bir saldırganlık, çiğ bir şiddet ve çiğ bir cinsellik temasından oluşan film ve diziden geçilmiyor.
Gürol, sapkın içeriklere maruz kalan gençlerin ise cinsel ve saldırgan dürtülerini verimli yönlendiremediğini söyledi.
Ben burada sadece sosyal mecraları suçlamıyorum. Ama nasıl ki şimdi hep konuşuluyor çocuklarımız sokakta korunamıyor diye. Peki o sosyal medya mecralarına giren gençler, orası da bir çeşit sokak değil mi? Burada devlete sokaklar güvenli bir hale getirmek kadar online platformları da güvenli hale getirmek devletin sorumluluğunda.
Kültürel yönden saldırı altında olduğumuzu hatırlatan Gürol, emperyalizmin insanlığı hedef aldığını vurguladı.
Batı toplumları kendi gençlerine de aynısını yapıyor. Yani insanlığa bir saldırı var ortada. Evet, bir saldırı var. Bir takım uyuşturucu maddeler, esrar örneğin birçok Batı ülkesinde serbest ve esrarın etkileri insanlar yavaşlatıyor, bilişsel işlevleri etkiliyor. Esrara bağlı psikotik yani şizofreni benzeri tablolarda artış oluyor ve insanlar Batı toplumunda sokakta yürürken insanlardaki yavaşlamayı Algılıyorsun, gözle görülüyor.
Toplumu korumada en önemli görevin devlette olduğunu belirten Gürol, kültürel saldırıya karşı mücadele etmemiz gerekiyor dedi.
Burada asıl mesele daha kültürel devrimleri ön plana almak gerekiyor. Yani siz gençlerinizin doyum sağlayacağı bir takım olanaklar eğer onlara sunmazsanız onlar da neyle doyum sağlayacaklar? Spor olanağı var mı? Sanatla uğraşma olanağı var mı? Bilimsel bir çalışma yapma olanağı var mı? Bunun ötesinde spor, sanat, bilim, tarih, bütün bunlar toplum tarafından yüceltilen değerler mi?